Hello. <laughs>
Yes, I'm so happy.
What did you do exactly?
Eyebrows. <laughs>
Bıyıklı Noah. It's very tasty. Huh?
Spring roll.
Spring roll, Vietnam.
Green man.
I see a smile.
Yeah. Smile, nose, eyes and hair. Come on, Engin, what is with you?
Yes. <laughs> No, bu senin için babam bak.
<laughs>
Bak.
Okay.
<laughs> Bugün Polonya'da ilk toplu taşıma aracımızı kullanacağız. Otobüsün nerede olduğunu görebiliyoruz ve direkt Google Maps'in içerisinde. Daha önce İsveç'teyken bir uygulama aracılığıyla böyle görüyordun kaç dakika içerisinde geleceğini. Ya otobüsün tam olarak nerede olduğunu uygulamadan görebiliyoruz ve koşarak binmek istediğimiz otobüsü yakaladık. Vay be. We done it ya. Evet, otobüs bekliyoruz değil mi? Taksilerden biraz çekiniyor nedense, dedik otobüsle gidelim bu sefer. Otobüsten bir indik, Noah'nın cennetine düştük. Her yerde kepçeler, her yerde inşaat araçları var. Senden mutlusu yok ha. <laughs> Noah bak. Ya. <laughs> Bak bak, no no. Wow. Tamam, güle güle de artık araçlara, bitti. Geldik. Evet. Hedefimiz normalde burasıydı. Şehrin ortasında harika bir park daha. Lena'nın telefonu bir anda bir bildirim geldi. Şey diyor. Görünüşe bakılırsa diyor antrenman yapıyorsun gibi. Halbuki çocuğu uyutmaya çalışıyorduk. <laughs> Tam da Noah'nın uyuduğu anda olunca başladık gülmeye. Burada. Öğle uykusunu alsın. Sonra rahat rahat dolaşacağız. Az önce çok tatlı bir an yaşadık. Bu parkın çalışanları geldi. Birkaç tane böyle çim biçme makinesiyle falan. Birazdan biz çok ses yapacağız. Çocuğunuz uyuyorsa başka bir yere geçseniz çok daha iyi olabilir dedi. Nasıl tatlılıkla böyle sağ olsun. Hemen yer değiştiririz. İkimizin de karnı çok acıktı. Noah biraz daha uykusunu alsın. Gideceğiz bir yerlere.
Coffee might make me dizzy without food.
What I really need. Hemen parkın dışından kendime bir kahve alacağım. Şurada da dondurma satan bir yer var.
Abisi çok güzel bisikletine bağlamış. Burada kahve istasyonu var. Fiyatlar tabii ki normal mekanlara göre daha ucuz. Yaklaşık 3 dolar, 3,5 dolar falan. Cappuccino. Thank you.
You're welcome.
Oo, çok güzel duruyor. It's good. It's just so good.
Yes.
Her zaman söylediğim bir tüyo vardı. Eşiniz açsa hemen karnını doyurun. Aç kalmasın. Şu anda oraya doğru gidiyoruz. O yüzden <laughs> acele etmem lazım. I'm worried that your hunger is going to some other areas that can be scary. We have to be fast. <laughs>
Yes, I urgently need street food. <laughs>
Yes. <laughs> Burada her çeşit yemek var yazıyordu. Vallahi bulduk ha.
Problem is to come here hungry. You want everything. I want everything.
It is freaking freaking hard to choose.
Oh, Vietnamese, Melis Georgian, ramen, Japanese, Mexican burritos.
Yes. Mexican. There's a meze and grill lebab.
Yeah, I told you Lebab.
It's like a kebab.
<laughs> It's like a Le from Lena.
<laughs>
<laughs> Sure.
Yeah.
I'm curious about that fries. They're different tastes.
Yes, Belgian fries. We can try that. Okay, let's do 3-4 country. Ya inanılmaz eğlenceli. Daha ilk yemek geldi.
A big look.
Wow. <laughs> Thank you. <laughs> Yemekler gelip duruyor. Çok güzel de bir mekan ayarladık.
So big.
It's huge. Önce patatesle başladık. It's tasty.
It's not just like a fries. It's actually what I mean. I was afraid that we will be hungry.
We won't be hungry.
And spring rolls are huge.
Yeah. Ve çok lezzetli. They are so tasty.
Nah, дай
Bunun fiyatı 33 zloty.
you.
Bununki 39 zloty. Daha iki tane yemeğimiz daha gelecek. Noah bayağı sevdi. <laughs> Afiyet olsun. No, it's not spicy. It's very tasty. Aha. Here. Dumplingler. Bu da Çin mutfağından. Son gelen de 43 zloty.
Spicy, maybe chili because it's red. I don't know. <laughs> Do we have sauce?
There is a one with pumpkin, chicken.
No?
Here, babe.
Ah.
It's a spinach.
Ya. İki ıspanaklı.
Mm. Mm. It's not spinach. It's a seaweed, I feel.
Maybe.
It's very tasty.
Spring roll harika. İçerisinde salata ve karides var. Lena'nın tahmin ettiği için gibi biraz acılı ama lezzetli et.
I don't know it.
You might say acı if he eats. This is pumpkin, Lena. Very interesting. Aha, sırada Rockstar'da. <laughs> Bunu bayağı bekledik. Umarım değer buna. That is a rockstar. Noah, bak. Noah would love this.
Thank you.
Beyefendi biraz yoruldu. Arabalarıyla oynuyor şimdi. Oturmaktan yoruldu yani. <laughs> So out of four dishes, start from four.
And I don't know, it's so hard. Maybe Georgian, because it was just cheese and bread. And it was amazing. It's very hard to put it on
Okay, four is Georgia. Three.
spring roll.
Huh?
Three spring roll.
Spring roll, Vietnam. And two and one.
Two dumplings. I cannot do it.
So the one is Belgium.
No, I when I come to the point, <laughs> I say, okay, first actually will be most probably dumpling.
Okay.
First dumpling.
Then second is fries.
No, I think second is spring roll, third is fries, and then fourth is bread.
Uh-huh.
But it's incredibly hard.
Oh my God. I'm not gonna take too long. Four, definitely Georgian. It was not that extreme, but it was tasty, definitely. Three is dumplings. Two is fries. One is spring rolls. I love the spring rolls.
And though I love so much shrimps, they could be on the first, but it's like a snack a bit.
Yeah.
But they were incredible.
Okay, how much do you think it cost all?
160.
155. Dört dünya mutfağından lezzetli yemek arkadaşlar. Böyle bir mekanda çok güzeldi. Vallahi çok güzeldi. Kesinlikle tavsiye ederim. Mekanın ismini de buraya yazıyorum arkadaşlar. Hatta açıklamaya da koyarım. Bu ne sizce? İlginç bir ATM makinesi yapmışlar. Ama bu firma arkadaşlar çok tavsiye etmem. Çok para alıyor. Güzel olmuş ama. Bu da Bitcoin makinesi.
Did you see that?
What is that?
It's an ATM.
Oh. <laughs> No, gab gab, you said?
<laughs> Çok garip ya.
Four people.
Bak bak. Annesi kurabiye verdi. Nasıl mutlu.
<laughs> Did you see his face?
<laughs> I saw it, I saw.
He opened it.
<laughs> Afiyet olsun. Bir tane babaya ver.
Eyebrows.
Hadi bir tane babaya ver. Bir tane. Bir tane.
You see some elements. Of course, they make it freaking modern.
Yeah. Lena bir mimar ve iç mimar olarak dedi ki burası bir önceden fabrikaymış bence dedi. Onu böyle bir şeye dönüştürmüşler diyor. Ben de öyle düşünmeye başladım şu anda Lena dedikten sonra. <laughs> Başta çok düşünmemiştim. Baksana.
Yeah, factory, factory.
Ben de şey diyorum, acaba eski bir tren istasyonu falan mıydı?
Urban.
Aa Lena.
No.
No bak.
Ух ты!
Nasıl duruyor bu böyle ya?
Two. It is for photo.
You sure?
I think so. You kind of joke like that, no? Exactly. Just pretend.
For interesting materials they made it good here. <laughs>
You see?
Babe, look at this. No bak, fil, at, ahtapot.
Wow. Zebra.
Ya gördün mü?
Slon. Oh, giraffe, giraffe.
Giraffe. Zürafa da çok güzel olmuş.
Wow, no.
Woohoo. Yeah, look. It looks like a factory. <laughs> Harika yer ya. Vallahi harika yer. Nasıl babam, beğendin mi? Güzel mi? Tabii Noah kurabiyesini yiyor mutlu. Yemek yedikten sonra serbest. Bıyıklı Noah. Oo.
No?
Benim yerimi ele geçirdi. Takılıyor böyle. The coffee prices is high. Like $4, €4. I would hope a little lower everywhere, but no.
Yeah, I saw.
Even in the street places, 13 zloty. Here 16.
Yeah, actually, it's so cool.
Yeah. Ne bu?
<laughs> Bak şimdi bak ne yapıyor bak. Ya ya ya. Annesi daha buraya Polonya'ya gelmeden konuşup durduğu bir mekan vardı, tamam mı? Ukrayna'da da gitti. Polonya'da da açtıkları bir mekan. Bizi oraya getirdi. Ne? Bir daha mı? Ya. Yakaladım. Şimdi bir işlem yapıyorlar Lene. O yapılırken biz de burada takılıyoruz. Kafesi de varmış aynı zamanda. Bayağı güzel bir yer yapmışlar bu arada. Burada kahveleri yapıyorlar, kekler falan var. Annemiz de burada bir yerde olsa gerek. Mama nerede ne? <laughs> Hello. Bak bak mama. Mama. Böyle güzel bir yer. <laughs> You happy?
Yes, I'm so happy because this is I couldn't find for ages everywhere, and for me it's so important. <laughs> I get used to.
Yes. It's like when I find a Turkish barber and I'm very happy.
Oh my God. And you know, you can trust, like, and she was amazing.
That's good. Yeah. What did you do exactly?
Eyebrows. <laughs> I made the correction of shape and coloring.
<laughs> Uh-huh. Okay.
So usually I do it by myself, but when they do it stays for 3 weeks or something like that.
Wow.
So I'm extremely happy. And my eyebrows, it's not like maybe Turkish girl, they don't have that <laughs> problem, but they are very white. You know, if I don't do anything, I'm like eyebrowless.
Uh-huh. Ah, okay.
<laughs>
And now I understand. Wow, what is this car, Lena?
You visit Bentley. Oh my God.
Lena kendine bakıp duruyor. Nasıl mutlu oldu ya? Ya kadınların da mutlu olması aslında o kadar zor değil. I think the bus station is there. Uyku yok. Uyku yok. Eve gidiyorduk, uyuyakalıyordu. Nasıl korkuttu beni? Saat 6:30. Bu saatte uyunmaz babam. Gece uyumazsın vallahi. Zaten öyle uykunu aldın. 2 saat uyudun. Uyuma, uyuma, tamam mı? Az kaldı, geldik. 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 Araba? Araba. Araba. Evet. Araba verdim. Diğer türlü uyusaydı vallahi gece uyumuyor. Zaten yani günde bir kere uykusunu aldım yeterli. Böyle eve gideceğin tam uyku saati yaklaştığı saatlerde bir daha uyursa problem oluşuyor. Ebeveynler anlar. Taksi evet. Araba, taksi.
Wake up.
Pick up evet.
Wake up.
Pick up bu pick up evet.
Uf. Hadi iyiyiz. Varşova'da kaldığımız yerde inanılmaz güzel bir hava var. Aşırı derecede tatlı duruyor. Özellikle bu mahalle.
Додому йдемо.
I'm in love with this neighborhood. I love it.
Yeah, very peaceful, green, sunny.
Most people doing sports, kids are enjoying their life. Like, I mean, these houses, just nice, all along, all good. Yeah, this guy would kill. <laughs> Lena şey diyorum, bisiklet yoluna yaklaşma. Vallahi bağırırlar, çağırırlar diyorum. <laughs> It's amazing. It's just amazing. Ben bu mahallede şu patenci olurdum büyük ihtimalle. <laughs> Eve gitmeden bir şeyler almak istiyoruz. Yarın da büyük ihtimalle biz yemek pişireceğiz akşam. Çok güzel olacak. Merhabalar. İyi, sen nasılsın? <laughs> Tanıdın mı?
Senin de videonu izlemişim.
Büyük ihtimalle. İsmin nedir?
Kadir.
Kadir, tanışmaya memnun oldum.
Ben de memnun oldum abi.
Önce Türkçe konuştuğumu duydu. Öyle bir merhaba dedi. Sonra da tanıdığını fark etti. <laughs> Bir videoya denk gelmiş büyük ihtimalle. Dedi bir videoya denk gelmiştim. Güzel oldu. Biz bir dönem arkadaşlar, bundan belki 4 kaç yıl önce? Belki de 6 yıl önce, 5 yıl önce. Malezya'da bir bölgede yaşıyorduk. İnanılmaz güzel bir bölge. Birçok farklı restoran, mekan, kafe falan vardı. Orayı biraz hissettiriyor, andırıyor bana açıkçası. Ama burası biraz daha canlı. İnsanlar dışarıda, orada <laughs> insanlar çok dışarıda değildi. Herkes arabalarıyla, sürekli arabalarıyla dolaşıp duruyordu. Oo! Oo, ne aldın sen?
Отакий гру.
You bought a cake? Alright, that's good. Let's go. Noah'nın kızlara karşı ilgisi. <laughs> He wants to play with you. <laughs> Throw me, I will throw you. <laughs> Kızlara direkt aşık oluyor. Onlarla oyun oynamak istiyor, vakit geçirmek istiyor. Hamza ile Rana sürecinde de Rana'ya böyle yapmıştı.
О, ну ні, це не тягни.